Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şampiyonlar Ligi Playoff'ta bir oyuncular gelmişti. Oyuncuların max seviyeleri açıklandı arkadaşlar. Hemen onları göz gezdireceğiz. Kimler gelmişti? Edin Dzeko, Joao Matip, Mignone, Cancelo, Paulinho, Lucas Hernandez, Valverde, Ndombele, David Neres, ee, Frimpong, Frimpong nasıl telaffuz ediyorsa ve Pogba, Pobega mı? Ne? Pobega'ymış. Bakalım arkadaşlar. doksan dörde yükseliyor. Takım oyunu yüz onuncu bakalım kaç olmuş? doksan altı oluyormuş. Özelliklerine baktığım zaman ofansif farkında biraz hızlı ama tabii ki artık haliyle yaşlandığı için düşük. Ama tabii ki siz yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. Ee, zaten hepsi doksan oluyor. İşte takım oyun tarzı seviyesi. Burada hepsi doksan oluyor zaten. Edin Dzeko bu şekilde. Matip'e bakıyoruz. Matip kaç oluyor stoperde? doksan beş oluyormuş. Fiziksel temas ve kafa vuruşu iyi. Onun haricinde hızlanması biraz düşük. Ama savunmada sağlam gibi duruyor. Hacı Mignone'ye bakalım. Kaç oluyor? doksan üç oluyormuş. Kaleci özellikleri bu şekilde, çok da fazla iyi değil. Cancelo'ya bakıyoruz. Sol bekte doksan yedi oluyor. Güzel. Oynatılabilir bir kart. Bu hafta zaten kondisyon derecesi A gelmiş. Cancelo mesela istenir arkadaşlar. Paulinho santrafor oyuncusu kaç oluyormuş? doksan üç oluyor. Özellikler bu şekilde. Lucas Hernandez'e bakalım. Kaç oluyor? doksan yedi oluyor. Oo. Savunma özellikleri gayet güzel arkadaşlar. Hızlanması, sıçraması, ikili mücadele, agresif falan gayet güzel. Hernandez de herkesin isteyeceği kart türü. Valverde sağ açık. Bakalım kaç oluyor? doksan yedi oluyor. Özellikleri bu şekilde. Güzel, gayet güzel. Valverde'nin de. Ndombele'ye bakalım. Ndombele göbekte kaç oluyormuş? doksan yedi oluyor. Top kontrolü sürmesi, sık dokunması, alçaktan pas falan gayet güzel gözüküyor. Özellikleri gayet iyiymiş Ndombele'nin de. David Neres'e bakalım. Sağ açıkta. Bakalım kaç oluyor? doksan yedi oluyor. Onun da top sürmesi falan gayet güzel. Hızlanması, şut gücü falan fena sayılmaz. Sadece duran top falsosu yokmuş. Sağ kanat oyuncusu Frimpong kaç oluyormuş? doksan üç seviye. Sağ bekte de oynayabiliyor. Sağ bekte de doksan üç oluyor. İyi. Hızlanması, dengesi falan gayet güzel. Özellikler bu şekilde ve sonuncu da Pogba arkadaşlar. O da kaç oluyormuş? doksan üç oluyormuş. Özellikleri de bu şekilde arkadaşlar.